Merhaba hobidaşlar. Yeni bir BeTTaLogs videosuna hoş geldiniz. Şu anda bir Artemia seti görüyorsunuz burada. Artemia ile ilgili size bir video yapmak istedim. Peki nasıl bir Artemia? Mıknatıslı bir Artemia olacak. Ee, şuradan şöyle açayım ben. Tek elimle açmaya çalışıyorum. Mıknatıslı bir Artemia'mız var içinde. Yani ne demek bu? Biz bunu mıknatısla çıkaracağız. Nasıl yapacağız? Onu çıkarken göreceğiz hep tabii. Onun haricinde burada kaya tuzumuz var. Bu kaya tuzu için lazım? Mıknatıslı artemiyalarımızın çıkması için e, bekleyecekleri suyun içerisine iki kaşık bundan atacağız. iki kaşık tuz atacağız içine. Ne kadarlık bir suyun içine? sıfır nokta ellilik bir suyun içerisine atacağız. Yani bu ona e, sıfır elliye yakın bir rakam. Bunu yapacağız. Ve e, sizlere hani pratik olması açısından elinde Artemia seti olmayanlara da hiç el işçiliğine bile gerek kalmayan şöyle çok basit sıfırlık bir petle nasıl Artemia çıkaracağız? E, tabi mutlaka e, hava vereceğiz. Burada hava hortum, hava hortumlarını hazırladık. E, hem onu kuracağım hem de diğerini kuracağım sizin için. İki tane hava hortumu ayarladım. İkisinin de vanası var. Vanaları var, böyle görün. Ondan sonra ikisinin, ikisinden de nasıl verim alıyorsunuz? Şartlar hiç değişmeden fark edeceksiniz. Kabımız bu. Bu kabın içerisinde çıkaracağız. Şunu gördüğünüz şey sadece destek amaçlı koydum. Kuşadası'nın suları çok kireçli. Onun için çok zor çıkarılıyor bunlar maalesef. Bir tane derecemiz var. Siz de bir derece kullanabilirsiniz. Faydası olacaktır. Ben suyu dolduracağım. yirmi sekiz dereceye ayarladım. Şuradan göstereyim size. yirmi sekiz derecede şu anda. Bu kapta sadece ben Artemia çıkartıyorum. Artemia için kullanıyorum. Ve sürekli e, balıklarıma Artemia verdiğim için e, sürekli bu Artemia e, burada hazır mevcut oluyor. Ben kapları videoya video çekeceğim için sizler için sizlere değer verdiğim için şöyle bir temizledim. Çünkü kireç çok fazla, daha fazla kireç vardı. Arındırmam gerekiyordu ve buranın suları çok kireçli olduğu için yani kısa bir zaman içerisinde tabaka şekline geliyor akvaryumun camları. Umarım sizlerin orada öyle bir sorun yoktur.
Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi hava hortumunun geldiği yer var. Art-, hava hortumunun geldiği yeri Artemia setimizin vanasını ekledim, taktım. Ondan önce buraya bir tane şurada görüyorsunuz vantuz var. O vantuzu oraya taktım ki kablo düzgün gelsin, hortum düzgün gelsin, bükülmesin, etmesin ya da kaçmasın şeklinde düzene girsin diye. Şimdi bunu bu şekilde buraya koyacağım. İçerisine daha önce hazırlamış olduğum sıfır elliliğin içerisindeki suyu koyacağım. Bunun içerisinde iki kaşık iki kaşık kaya tuzu eklendi ve karıştı, karıştı yani böyle çalkaladım açıkçası. Şimdi bunu boşaltacağım bunun içerisine. Ayrıca bunun içerisine iki kaşık da Artemia koyacağım. Evet, videoyu orada durdurmam gerekti. Şimdi devam ediyorum. Ee, bunun içerisine ben iki kaşık Artemia koydum. Suyumuz, suyumuz hazırdı zaten. İçerisine ekledim. Sonrasında vanamızı açtım. Vanamız kapalıydı. Bunu koyarken e, yukarıdan kapalıydı. Havasını da verdim. Şimdi bunun tahminen on sekiz saat sonra çıkmaya başlaması lazım. yirmi dört saat sonra alırsak çıkım oranı daha yüksek olur. Size yirmi dört saat sonra almanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde şimdi arkadaşlar ben e, size göstermek için bunu e, erken döktüm. Şimdi ben bunun içerisine suyunu dolduracağım. Isıtıcıyı açacağım. E, dediğim, dediğim gibi o yirmi sekiz dereceye getir, yirmi sekiz dereceye ayarlı. Konuşamadım da ya, heyecan yaptım herhalde. Şimdi şununla ilgili ortalığı dağıtıyorum ha. Şimdi arkadaşlar diğerini de hazırlayalım nasıl yapacağımızı. Ne demiştik? iki kaşık kaya tuzu dedik değil mi? iki kaşık atacağım. Böyle silme, tepeleme arası böyle bir şey. İşte şöyle iki kaşık attık tuzumuzu. Sonrasında ister buna bir kaşık atın, ister iki kaşık atın, kullanımına göre. Ben buna bu sefer bir kaşık atacağım. Sonrasında şimdi bunun üzerine su ekleyeceğiz.
Fazla da şey yapmıyorum, yükseltmiyorum. Ağzında biraz pay bırakıyorum, tamam mı? Ona dikkat edin. Şunu alalım artık. Ağzında biraz pay bıraktım. Şöyle de bir şey var ya, ben küçük bir tane kumaş parçası kestim. Tam bunun ağzına katlamalık koymalık bir şey. Onu e, hava hortumunu koyduktan sonra e, dışarıya sıçramasın diye e, kullanacağım. Onu da şöyle şimdi şöyle yerleştiriyorum bakın. Burada şöyle bir yer, yeri var, şöyle güzelce hop oturdu. E şimdi bu bir tane kablo şey hortum şeye geldi. Büyük Artemia setine geldi. Diğerine de lazım. Değil mi? Öyle değil mi? Şimdi onu, onu da ne yapacağız? Burada hazır. Burada ona da bir tane var. Şimdi ona da onu takacağım. Sokuyorum. Onun vanası da açıkmış zaten. Direkt üflemeye başladı. Bunu böyle dibine kadar geldi. Bakın dibine kadar geliyor. Gördünüz mü? Dibine kadar geldi. Şimdi bunu biraz daha açalım. Biraz daha çok veriyor. Şöyle kenarına dayayayım bunu köşesine. Bunları devamlı döndürür durur. Döndürüp duracak bunları. Gördüğünüz gibi dalgalanıyor. Suyu fokur fokur etti. Şimdi tek elle bunu nasıl yapacağız? Şimdi kumaş parçasını nasıl ayarlayacağım onu düşünüyorum. Şimdi şöyle el yordamıyla tek elimle yapacağım ha. Yapabilecek miyim acaba? Yok, tek elle olmuyor ya. Zor, alışık olmayınca. Hı. Ha, bir kapak oluşturdum. Hey, başardım sonunda. Şu kablomuzu da itelim, boşluk. Biraz ben oynarken çıktı. Hı. Şunun da ayarı, ayarı mı bozulmuş? Buna hava gelmiyor şu anda. Ona dikkat edeceğiz. Neden fokurdamıyor ona bakalım. Allah Allah. Bu tamam, bu tamam.
Balıklarını ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda iki tane e, Artemia çıkarma kabımızda, setimizde, her ne dersek artık hazırlar. Fokur fokur ediyorlar. Şimdi bir tane ötekini de üstünü örtelim. Bunların üzerine ben kapaklarını da örteceğim. Bu şekilde bekleyeceğiz. on sekiz saatte olduktan sonra böyle yirmi saat falanken daha garanti olsun diye çıkar, çıkartıp bakacağız. Durumları ne? Onu da birlikte yapacağız. Yani görmüş olduğunuz gibi iki setimiz de güzelce havalanıyor. Ve ikisi de hareketli. Dönüp duruyorlar işte. Bunlar on sekiz saat ile yirmi dört saat arasında verimli bir şekilde çıkacaklar. Çok garip bir şey değil mi? Yumurta halindeler. Sonra bunlardan yavrular, e, Artemia yavruları çıkıyor. Çok büyük besin değerine sahip oldukları için de balıklar tüketecek bunları. İyi ki varlar diyorum. <laughs> Yoksa ne, neyle besleyecektik? En pratik yöntem. Burada artık videomu sonlandırıyorum. Ee, tekrar başladığımda artık açılmış olacak. Görüşürüz.